Beyim, sofralar koyup gözümüzü boyamaya kalktılar. Ama hiçbirimiz ağzımızı sürmedik. Biz domuz eti yemeyiz dedik.
Maşallah, maşallah.
Haram ağzını sürmeyenin mükafatı helalin en güzelidir Ahmet'im.
Ee yiğitlerim. Haydi bakalım. Obanın yiğitleri için kuzu kestirttim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim böyle nimetler vermişken necise meyletmek haramdır. Bu sebeple haydi afiyet ola. Alasın yiğidim. Haydi. Ee, hadi bakalım.
Şuncacık boyunuzla. Nasıl dayandınız bunca gün açlığa?
İman gücüyle dayandık ya. Kumral Aptal bize Hazreti Ali'yi anlattıydı. Onun gibi dimdik durduk keferinin karşısında. Benim de bir Zülfikar'ım olaydı da onlara daha neler yapardım.
Pusat yoktu ama çatalı sapladı tekfurun eline.
Maşallah benim yiğitlerime. Hele şunlara bakasınız. Böyle yiğitler olduğu sürece devlet kurma vakti yakındır. Haydi yiyesiniz. Kolay gele Davut Aga. Dövdüğün pusat keskin olsun.
Kime derim? Selam da almazsın be adam.
Sana haç döverim, boynuna asarsın.
Ettiğin laf mı demirci?
Merak mı edersin, sabredersin. Ha, terziden de papaz kissesi istedim.
Rabbim, sen aptalın kalbinden geçeni dua sayarsın. Kötü düşünmemek için sana sığınırım. Sabrıma sabır kat.
Kumralım, sen kalbine mukayyet olasın. Anlat bakalım, anlamadılar mı? Nasıl kurtardın evlatlarımızı?
Saltığın sarısı öğrettiydi. Karda yürüyüp ayak izi koymamayı. Hiç anlamadılar.
Maşallah, maşallah. Artık papazlığa nasıl meylin varsa.
Ne dedin sen?
Bir şey demedim canım. Hani e, kurnazlığa nasıl yatkınsın da anlamamışlar. E, hani saltıktan talimlisin ya, onu dedim. Kumralım, Allah senden razı olsun. Sayende evlatlarımız sağ salim analarına kavuştular.
Sus! Ne maharetimiz görünmüş. Demeyesin sakın bir daha öyle bir söz. Her şey Allah'ın hikmetiyledir.
Biz akıllıya hasretiz. Alem Mecnun'a hasret.